Aleykümselam Orhan. Hoş geldin abi. Canım sıkıldı atölyede öyle. Hem yayın açayım dedim hem perdah yaparım dedim. Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Aleykümselam İsmail Can. Hoş geldiniz. Yine Bluetooth'a bağlanmış. Ondan dolayı oldu herhalde. Ali Rıza abi. Aleykümselam, hoş geldin abi. Mezat izledim biraz. Ha, canım sıkıldı. Ses gelmiş olması gerekiyor. Şimdi nasıl? İsmail Ergün, hoş geldin abi. Tamam abiler.
Abi öyle de demeyelim yani kaliteli işini kaliteli yapan arkadaşlar da var da. Lakin el yapımı olarak böyle çok fazla ben çakıya bile perde atmaya uğraşıyorum abi. Önümdeki çakı şu. Yani bir şu haline bak, bir de bittikten sonraki haline paylaşacağım tabii ki. Şöyle olacak yani. Bu komple el perde abi. Bir ben var benden içeri diyor ya. Öyle gözüküyor şu an. Belki olur 10 saat. Bu akşam hem perde yapıyorum hem birkaç tane minik modelim vardı. Japon kaplamasını yapacaktım onların. Onlara başlamam gerekiyordu. İzleyen arkadaşlar, Orhan, hazır sen buradasın, bir Japon kaplama yapalım mı? Sen de görmüş olursun. Bir Japon kaplama yapalım istiyorsanız. Hem merak eden bir arkadaş vardı yanımız içimizde. Yayını izleyen.
Şimdi abiler bıçağımız bu. Şöyle göstereyim. Bunun balçayla daha sonra ilgilenirim ben. Abiler beğenileri unutmazsanız çok iyi olur benim için de. Şimdi Orhan ve diğer abiler bakın. Baby plastik eldiven. Bir tane kutunun şu bombeli altını kesiyoruz. İlk aşama bak. Zımpara yapıldı 600 kuma kadar. Bir tane kutunun altı. Bombeli niye? Japon'u buraya sıkıyoruz. Buradan alıp alıp uygulayacağız. Onun için. Japon'u bunun altına sıkıyoruz. Bu da bitti. Sürmeye başlıyorsun. Sürüyorsun. Ben ekrana bakamıyorum o arada. Kabzeyi görmem gerekiyor abiler. Sürüyorsun. Böyle yaklaşık ilk katı kutunun altına sıktığın 5-6 gram Japon'u komple yediriyorsun. Burada pütürler oluşmaya başlıyor zaten. Bunu parmağınla hissediyorsun. Normalde balçağı maskelerdim ben bak. Unuttum bunu. Acele ettik.
Yani oksijenli suyla temizlemenin bir anlamı yok ama hiç yoksa 400 kuma kadar bir temizlik yapsan iyi olur kabzeye. Elimizde böyle devamlı hareket ettiriyoruz bunu. Şey olması gerekiyor. Ne derler? Akmaması gerekiyor. Bir tarafı yığılmaması gerekiyor Japon. Orhan ilgilenir misin? Yani böyleleri niye beni bulur bilmiyorum. Donması gerekiyor. Ay şimdi siz görmüyorsunuz. Bunun üstünde çok hafif de olsa izler oluşuyor. Teşekkür ederim Erhan Öner. Sonrasında bunu zımparaya geçiyoruz. Kuruduktan sonra. Yani niye böyle ergenliğini atamamış insanlar buralarda karşımıza çıkıyor onu da bilmiyorum. Herhalde her yayında varlar ama herkes şikayetçi. Teşekkür ederim Yusuf'um, hoş geldin. Kola gelsin diyeceksin, atla gel. Bunun kaplaması kolay olacak mesela. Var var, gel. Gelirken evden bardak iste.
Buna direkt ince kumla girdim. Çok düzgün emdi Japon'u çünkü. 600 kuma kadar. Minimum. İlk zımpara minimum 600 kuma kadar. Epoksi ile yarı değerli taş abi hiç denedin mi? İsmail abi hiç denemedim. Teşekkür ederim Mustafa Platin abi. Bana WhatsApp'tan yaz abi İsmail abi. Onu deneriz yani. Kalacak tabii ağaçta. Kaplama oluyor yani bu. Kaplama gibi düşün bunu bir nevi. Ben yeniliklere açığımdır İsmail abi. Severim yeni işleri böyle. Makineyi çekeceğim birazdan, ondan aldım telefonu böyle. Muhsin abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Mustafa abi hoş geldin dedim mi sana? Bazen unutuyorum, kusura bakmayın abiler. Aleykümselam Necdet abi hoş geldin. Vallahi şanslı geldiniz bana. Normalde bunu 4-5 kat Japon zımpara yapardım. Bu çok güzel emdi. Bir anda hem emdi hem kaplandı. Abi o akşam o canlı yayında satıldı zaten.
Ben şimdilik sadece kendi yaptığım ürünleri satmayı planlıyorum. Bir de birkaç tane ustamın, Kürşat Murat Aydın'ın ürünleri gelecek. Uğur Orul ustamın ürünleri gelecek. Onda da yani hepimiz usta olduğumuz için birbirimize destek olma amaçlı düşünüyoruz. Aleykümselam İhsan abi, hoş geldin. Teşekkür ederim abi. Murat abi zımparalı derken anlamadım abi. Abiler yayını da beğenirseniz bu arada hayatımın en kolay Japon kaplamasını yaptım bu akşam. Vallahi bu kadar olur yani. Ağaç gerçekten çok güzel tepki verdi. Murat teşekkür ederim. Hoş geldin abi. Abi ben kendi yaptığım ürünleri yani küçük bushcraftlarım var. Büyük bovilerim var. Yeni ürünlerim çıkacak. Şunların kabzelerini hazırlamam gerekiyor. Bunlar perdahlı ürünler. Benim birçok ürünüm perdahlıdır. Yani en kötüsü 1000 kuma kadar saten perdahtır. Az önce yayını göstermiştim şöyle.
Büyük ürünlere de başlayacağız. Nasipse. Şimdi Orhan'ım burada mısın? Abiler Orhan da yeni başlayan bir arkadaşımız. Yılanlı değil abi. Şöyle poşetin izi olabilir üstünde. Çiçek desenli olan da var. İsmail abi olabilir. Çok güzel fikir. Onunla ilgili bir çalışma yapabiliriz abi. Abi valla bazı işlere yani yetişemiyorum. Biliyoruz ister istemez. Şimdi iki tane bezimiz var. Biri turuncu. Kahverengi macun kullanıyoruz. Polisaj macunu. Biri beyaz. Sarı cila kullanıyoruz. Bu cila da bitmek üzere. Ölmüş ağlayanı yok. Şöyle aldım mı daha iyi olur. Çok az yedirdik. Bunun buradaki en büyük artı dikkat edilecek nokta fazla bastırmamak. Fazla bastırdık mı Japon'u çamur gibi kaldırır üstünden.
Bardak aldın mı evden?
İçmeyeceğim. Devam mı yayına?
Ha. Sarı bezi kahverengi macunla kullan. Bak. Parlatılmış yer, parlatılmamış yer. Engin Özdinçler. Hoş geldin abi. İyi akşamlar. Niye içmiyorsun?
Canım istemiyor ki.
Ha, bana doldur bir tane. Komşu geldi benim de.
Şiştim evde, patladım bir haftadır.
Yatıyorsun değil mi?
He.
Çok şişmişsin lan.
Şiştim ya.
Tamam. Parayı bulan saç diktiriyor. Saç diktiren parayı buluyor.
Ay. Oh, diktirmeyi düşünen varsa görmesinler, korkmasınlar.
Korkar vallahi. Dediğim gibi abiler bakın. Parlatılmaya başladığımız yer parlatılmayan. Yani başka da kimse Orhan böyle açıklamaz bu işi. Ha?
Tam da şeyin karşısında duruyor.
Ha? Geçen bir bıçağı aldı elime. Hata oraya yaptı. İki parça yaptı vallahi, kırdı. Mahvetti beni.
Sıcak ama
Ha?
Terlersen sıkıntı.
Sen bak bak atölyeyi gez.